He.
O parmaklar vardı ya yukarıdan aşağı doğru ilerleyen. Burada.
Taşları koyalım parmağı. Kollarını
Bunlar da erkek. Erkek. Arkadaşlar şu anda feminizmle hiçbir işimiz yok. Sonra. Bunlar da erkektir. Karşı tarafta böyle ellerini vesaire görüyorsunuz. on iki bin yıl önce feminizm diye de bir şey yok. Lütfen. Şimdi
Feminizm olmasa gerek yok zaten. Hani. <chuckles>
yukarıdan aşağı doğru baktığınız zaman şurada aşağıda bir delik var, gördünüz mü? Bunların içerisinden şeyler çıkıyor. Çakmak taşlarıyla yapıyorlar, kalem diye kullanıyorlar dedik ya. O. Onun üstünde bir koçbaşı kabartması var. Koçbaşı kabartmasını görüyorsunuz.
Evet.
Gördünüz mü? Şöyle şurada kalaslarla desteklenmiş olan, kalaslarla desteklenmiş olan dikili taş.
Şimdi gördün mü?
Bizden tarafa yine o tilkiyi görüyorsunuz. Şurada ortası delik olan bir taş var. Tuvalet değil.
Evet, ne o?
Değil arkadaşlar. Bundan bir tane daha vardı. O da arkeoloji şey, Urfa Arkeoloji Müzesi'ne götürüldü. Klaus Schmidt bunlardan bahsederken ruh deliği diye bahseder. Ruh deliği. Muhtemelen işte sunaklar vesaire yapılırken ya kanı ya da işte o hayvanın bir, bir tarafını, bir şeyini bunun içerisinden akıtıp götürüyorlar.
Nasıl o kadar emin oluyor?
Emin değil zaten, her şey varsayım.
Hı.
Her şey varsayım. Ona göre. Ben diyorum Klaus Schmidt'e göre.
Hani bunun bir ruh Evet, yani ruh deliği olduğunu olması
Ha, bu arada konuş.